Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre, bu Roblox arkadaşlar efsane videoya karşıdayım. Bugün arkadaşlar yeni bir korku asansörüyle karşıdayım arkadaşlar ve bugün korku asansörü oynuyoruz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz böyle yeni yeni yaratıklar vesaire var arkadaşlar. Burada palyaço var, ondan sonra burada hayalet var, ondan sonra Jigsaw, Joker falan filan, Shrek, Mirek abi bir sürü şeyler var arkadaşlar. Bugün Roblox'tan yeni bir korku asansörü oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten efsane video olacak. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olduktan sonra arkadaşlar zil işaretini aktif düşmeyi unutmayın. Şimdi gidelim bakalım abi. Bu arada dediğim gibi abi like butonuna bak el fenerinizle vuruyorsunuz abi. Bakın şimdi. Like butonuna böyle vuruyorsunuz. <laughs> Işık yanıyor abi. Elevator arkadaşlar asansöre girdik. Aha! Evet girer girmez bu da böyle bir anı, <laughs> bu da böyle bir anımızda öldük. Bu arada dün arkadaşlar iki tane video atacaktım. Yanlışlıkla evet abi yanlışlıkla arkadaşlar videoyu çekmemişim. Uyuz oldum yani ve buna girdim abi, tamam. Abi gözünü seveyim. Başka insanlar geliyor, tam güzel. Güzel güzel güzel, başkaları da geliyor. Bu arada arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz tamamen. Yani o yüzden dolayı ATP çıktım. Kolay gelsin. Ne oldu abi? Vallahi abi bir dakika abi, asansör açılıyor. Tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık. Tepeye çık abi. Abi vallahi çok korkunç arkadaşlar. Yemin ediyorum şu an tüylerim diken diken oldu abi. Abi gözünü seveyim. Abi ne oluyor? Abi ne oldu? Chucky geldi. Oha. <laughs> Çok iyi geldi abi, gözünü seveyim. Abi o ne oldu öyle, vallahi anlamadım abi, uyuz oldum. Bu ne diyeyim? İçeri girebiliyormuşuz abi. Eğer parolayı tutturabilirsek. Parola ne acaba? Bir dakika merak ettim. 9 6 5. Çekilin. Çekilin, basacağım. Enter. <laughs> Enter. Gidelim abi, asansöre gidelim. Arkadaşlar hayatta kalanlar orada görüyorsunuz. Puan kazanıyorsunuz yani hayatta kaldığınızda ve sağ üstte de puanlar çıkıyor yani. Bir tane adamın 3382 puanı var abi. Gözünü seveyim. Aa bak bu adam. Guest'te bir tane adam var. Ben bunu robot zannetmiştim. <laughs> Smile, you floor. Abi asansör hazır mı diye. Katınız hazır mı diye. Abi göz... Bu ne? <laughs> Para para para, topla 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 topla. Topla abi, topla abi, topla abi. Oha oha, palyaço çıktı. Koş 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 koş. Tepe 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 tepe. Gözünü seveyim. Tepe beni de al. Abi beni aşağı itekliyor. Gözünü seveyim, öldük galiba. Galiba öldük abi şu anda. Abi gözünü seveyim, neden çıkmıyor? Abi gelmiyor buraya. Tam adam oyalıyor onu, güzel. Aa, çıktım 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 çıktım. Çıktım abi. Abi gözünü seveyim, vallahi orada kovalıyor abi insanları. <laughs> Kapandı kapı. İşte bu hayatta kaldık. Bak şimdi ismim biraz aynen çıkacak ve bir tane survival'ım, 6 tane de point'im var abi, çok iyiyim. Oo adamda mum falan var abi, gözünü seveyim, etraf nasıl aydınlatıyor biliyor musun? Vallahi abi değişik olaylara geldik. Agalar da geldi. Adamın dibisiniz agalar. Hep beraber korku asansörü yapıyoruz abi. Creeper. Oo. Acaba tehlikeli midir? Tepeye çıksak mı?
Aa. Kolay gelsin. Abi aa, çok masum bir yer. Abi tepede birisi çıktı bu arada. Tepede birisi çıktı bu arada. Abi tepede birisi çıktı ve kovalıyor abi. Vallahi kovalıyor abi. Buradan buraya gidilmiyormuş. Abi koş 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 koş. Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Biz arkadaşa bakmaya geldik abi. Biz arkadaşa bakmaya geldik abi. Biz arkadaşa bak, adamlar burada intihar etmiş abi. İplerle falan asılmışlar. Gözünü seveyim. Şuna baksanız abi, insanlar birbirine asmış ve poşet geçirmişler abi insanlara. Beyaz poşet. Abi gözünü seveyim, asansör kapan artık. Kapan abi artık. Kapan abi artık. Ölmek istiyorum, kazanmak istiyorum. Easy, güzel. Güzel abi. Kaç kişi? 3, 4, 5 kişi sanırsam hayatta kalmış. Güzel abi. Vallahi arkadaşlar hani bu tarz böyle korku asansörlü vesaire beni geriyor arkadaşlar. Ve hani bazıları baya bir korkunç oluyor. Bazen arkadaşlar komik şeyler çıkıyor. Ama genelde korkunç ve hayatta kalmamız gerekiyor. Bedroom, yatak odası. Oo. Hazır mısınız diyor. Hazırım. Aa, puan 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 puan. Bilgisayar var. Bilgisayardan Ahmet Akay'a açayım bir dakika. Aa, girdim. Abi. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim. Kız bıçaklıyor milleti. Bıçaklı kız var. Tepeye çıktım. Abi tepeye çıktım, beni görüyor mu? Tam insanları kovalıyor şu anda. Abi o değil de nasıl müzik çıktı arkada? Abi çok korkunç müzik. Hala yakalayamadı. <laughs> Hala yakalayamadı abi, gözünü seveyim ya. Hadi. Hadi işte bu. İşte bu, işte bu. Abi ikide bir arkadaşlar şey kaçtı. O bu Sonic adam kaçtı abi. Witten diye bir adam. Ve <laughs> yakalayamadı abi, gözünü seveyim ya. Adamda yalnız bir sürü şey var abi. Adamda hız iksiri var arkadaşlar. Daha hızlı koşuyor yani. Yoksa her türlü yakalardı abi. Float diyor. Float gemi. Gemiyle ne alakalı olabilir ki acaba burada? Aa. Abi It Palyaço filmi bu. It Palyaço filmi abi bu. Abi. Gelmiyor değil mi bize? Buradan gidiyorum ben. Kolay gelsin. Gelme değil mi? Gelmiyor değil mi? Tamam, bunu alacağım. Büyük para. Bunu da alacağım. Abi çocukları içeri hapsetmiş. Abi. Abi gelme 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 buraya, gelme buraya, gelme buraya, onu çekeceksin. Saklanıyorum ben. Feneri kapat. Abi. Kazandık değil mi? Kazandık kazandık kazandık. Oyuncak ayıyı açtı. Abi şeydeki çocuk, bu lağımdaki çocuk hani bakıyor ya abi. O çocuk ve o 3 kişi hayatta kalmış sadece. Abi vallahi arkadaş o It hani It palyaço şey var ya arkadaş, It filminin palyaçosu abi çok korkunç ya. Gözünü seveyim abi. Bile çoğunuz biliyorsunuzdur zaten, filmin ismi It arkadaşlar, yani anlamı o. Alleyway. The floor is ready. Hazırım. Noob. Aa.
Abi gözünü seveyim. Bana gelmiyor değil mi şu anda? Tepeye çıkabiliyor muyum? Tepeye çıkmak istiyorum. Tepeye çıkamıyorum herhalde. Ben burada bekliyorum abi. O aşağıda Joker. Joker gibi bir adam. Bıçaklıyor abi milleti. Buraya gelme, buraya gelme, buraya gelme, gözünü seveyim ya. Abi şaka mısın sen ya? Abi, abi gözünü <laughs> öldüm ya. Abi adam buraya çektirdiler abi. Asansöre koşacaktınız. Adam asansöre çıktı. Ben de orada hayatta kalacaktım ya. Uyuz oldum ya. Bu arada bunları olabiliyor muyum? Aa, oldum. Bunları seçebiliyoruz. Aa, ben bunu oldum abi. Oo, vallahi bayağı korkunç uzağa. Bu tip ne ya? Aa, bu tipe baksanıza. Bayağı korkunç abi. Bakalım. Ne çıkacak acaba? Baksana şu kur kafa falan filan. Çağrı. Çağrı ne abi? Feneri şöyle bir yakalım. Aynen. Abi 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 tepe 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 tepe. Abi. Gözünü seveyim. Gözünü seveyim, milleti bıçaklıyor. Ben ölmem değil mi? Ölmüyorum değil mi? Bir şey olmaz. Kız baga girdi, tamam sıkıntı yok. Baga girdim. Baga girdi, elindeki bıçak zaten abi yanıyor. Artı 10 basmışlar, parlıyor abi. Abi o Sonic hızlı koşmasına rağmen yetişiyor ona. Hızlı koşmasına rağmen yetişiyor. Çok hızlı koşuyor kız. Sonic ölür mü sizce? Ne diyorsunuz abi? Bence Sonic işi... Abi oha, ölüyordu daha demin. Vurdu birkaç tane. Abi kazandık ya. Abi gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar Sonic'te hani böyle özel iksirler vesairenin böyle VIP'lik olaylar olmasa vallahi arkadaşlar bu Sonic var ya yok olur abi. Harbi yok olur yani. Cidden yok olur abi. 5 tane survival'ımız var. Çok iyi abi. Hadi bakalım. Adam olacaksınız oğlum. Broken down. Kırık aşağı. Kırık aşağı. Öyle bir anlamı var sanırsam. Kırılmış mı? Öyle garip bir şey. Aa, aa. Gitmem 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 gitmem. Gitmem abi. Bir iki coin için hayatta dışarı çıkmam. Adam dışarıda bekliyor çünkü çıkmamızı bekliyor. Ah. Ah, tek attı. <laughs> Adam üstüne koşuyor. Psikopat mıdır nedir abi? Adam üstüne koşuyor. Oha, ölecek, altımdaki de ölecek. Altımdaki de ölecek. Abi oha, kız aşağıya atladı. Yürek yemiş. Abi ah. Beni öldürmeye çalışıp bug'a girdi sanırsam. Abi beni de öldürdü. Kız da öldü. Bir kişi hayatta kaldı o zaman sadece. Abi gözünü seveyim. Vallahi o yo 1 2 3 kişi hayatta kalmış abi, gözünü seveyim ya. Vallahi uyuz oldum abi, ben de Sonic olacağım. Sonic olacağım oğlum. Sonic'im oğlum ben de. Gidelim bakalım. Abi. Vallahi abi ya. Ne çıkacak acaba, vallahi merak ettim. Metro. Oo. Abi metroda bayağı deli olaylara girebiliriz yani. Abi al al al. Abi tren gelecek deme sakın bana. Bana sakın tren gelecek deme. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim, gitmeyin abi. Abi gitmeyin abi. Gitmeyin abi. Geri dönün abi. Çabuk geri dön. Çabuk geri dön. Çabuk geri dön. Tepeye çık. Tamam şu kayın. Çok iyi abi geldi. Abi bu tip ne, gözünü seveyim. Abi vallahi öleceğiz galiba. <laughs> Abi öleceğiz galiba. Adam kaçmaya çalıştı. Ben de mi atlasam? Atlayıp kaçmaya mı çalışsam? Aa, öldü.
Sadece karşıdaki ve ben kaldık. Abi de şey Sonic gidiyor. Abi şu tipe bakın abi, bu tip ne? Aha öldürüyor onları da. Yeni gelenleri de öldürüyor. Abi hayatta kaldık. Güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok abi, 10 numara. Vallahi abi o tip neydi öyle daha demin ya? Lağımda yaşıyor abi büyük ihtimalle o. O tip ne abi öyle? Çok korkunçtu ya. Hadi bakalım abi, son bir oyun daha atalım. Diyor ki asansör duracak diyor. O Slenderman. Oo abi çok iyi. Vallahi arkadaşlar ben Slenderman hayranıyımdır. Korkarım ama <laughs> Slenderman hayranıyımdır yani. Abi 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 iteklediler beni, yere düştüm. İteklediler beni. Abi gözünü seveyim. Abi hayatta kalmamız gerekiyor. Aa kağıt var. Kağıdı buldum. Alamıyorum kağıdı. Abi şuradaki paraya gidiyorum abi. Aldım buradaki parayı. Abi bu ne böyle? Abi gözünü seveyim. Abi bunlar ne böyle? Gözünü seveyim abi. Lağım falan filan değişik şeyler var. Oha tam düşük kazandık, sıkıntı yok. Bir oyunda atalım mı ya? Vallahi gaza geldim abi. Vallahi bir oyunda atalım abi. <laughs> Vallahi arkadaşlar ne yapacağımız belli olmuyor. 7 tane winimiz var. 51 pointimiz var arkadaşlar. Eğer hani bu video harbiden deli bir like patlaması gelirse ve yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar, bunun ikinci bölümü gelebilir ve bunda abi amacımız o FNF çok iyi. 50 tane survival yapmak ve büyük ihtimal 50 survival'da abi 300-400 tane coin'imiz olur diye düşünüyorum yani. Şuradaki de parayı alayım. Abi şu tepede duracağım. Abi duramıyorum. <laughs> Duramıyorum. Ha, durdum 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 durdum. Abi bir dakika, aşağı düştü. Şöyle. Ne oldu abi? Abi kovalıyor. Abi ölme. Ölme abi, gözünü seveyim. Abi herkes yanıma geldi ya. Abi 500 kişi bir yere <laughs> saklandık abi. Gözünü seveyim. Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma unutmayın. Oo, bunu bulmak 15 pointmiş. Ben bunu buldum. Abi çok iyi, ben bunu buldum. Gördünüz mü? Ben bunu bulmuştum Slenderman'de. Çok iyi. Neyse. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.